Çok seri bir şekilde izleyeceğim ve hile olup olmadığını anlayacağım. Abi bu hile kanka.
Amına koyayım yavaş lan.
Smoke bak. <laughs> Tersine smoke at. Yok bu değil lan, şunu izleyeceğiz. Bak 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 bak. Bak da arka bekliyor floor'da. Bu çocukta hile var, hile var. Bu çocukta hile var. Bu çocuk beyler, bu çocuk hileymiş ya gerçekten. Bu çocuk hile. Şu round'a bakacağım. Bana bir yerde pref yedim de o round'u merak ediyorum. Şu round muydu acaba? Görüyor musun? Hile ya.
Puh amına kodumun.
Nasıl direkt oraya kilitledi gördün mü amına koyayım? 3-4 kilitliyor.
Orospu çocuğu.
Puşto. <laughs> Helal. Ulan bunları nasıl göremedik ya? Ben ne bileyim kanka ya. Bana temiz gibi geldi adam. Ben temiz olduğunu düşünmüştüm adamın. Ne yapayım? Bak. Lan orada görüyor musun nasıl full bana oynuyor kanka? Delireceğim ya, adam her round beni buluyor bak. Bak biliyor, bak döndü şimdi. Ben geliyorum oraya, döndü hemen. Bak. Bak. Orospu evladı nasıl yakaladım ama.
Vay canına.
Ya kendi öldü bilerek. Ya şu pref attı round neredeydi? Bana bir yerde pref attı ya bir tane. Kanka başka bir yere bakmıyor. Çocuk biliyor ya. Karı da biliyor bak. Gördün mü? Kanka %100 ile amına koyayım. %100 ile bu çocuk. %100 ile kanka. Bu mal bir hileci ya. Bu mal bir hileci. Şurası mıydı? 1, 2, 3, 4, 5. round. Şurası mı? Net hile beyler, net hile. Oğlum hileciyi ben kokusundan tanırım. Ayıkamadık başta ama olsun. Abi bu round değil ya. Buna baktım da bu round değil ya. O prefire attığı yer. Ya neyse siktir et yani. Sonuçta bu çocuk kanka. Abi bu çocuk sonuç olarak sonuçta en nihayetinde çocuk hiledir baba. Bakar mısın zaten attı prefe geri zekalının. Ya sen bunu vurabilecek adam mısın ya? Al bak burada yine bak var. Yine burada geldi amına koyayım, beni timingledi. Şimdi burada kapıdan vuracak kardeşim. Ya oğlum yürü git amına koyayım. <laughs> Full bana ama ya. Full bana kanka eleman. Bir saniye, bir dakika, ne oldu orada?
Helal. Helal. Bir tane yanlış oynuyor maşallah ya. Ulan var ya şöyle olmak isterdim ya. Maşallah şöyle oynamak isterdim ya. Reportlamayacağım. Kullansın sabahlara kadar siksin götünüzü. Hilelik vuruşu nasıl yok oğlum? Gerizekalı mısın? Kaç defa kilitlendi adam. Kanka izledim adamı hile.
Gelen nereye gittin?
İzledim adamı hile baba. Adam hile.
Ama dur dur la dur zırlama la.
Hadi B oynayalım. Şimdi değil ya. Geçen maçı söyle.
Önceki maça baktım doğrusu. Çocuğun biri var durmadan kapıdan. Full bana oynamış kanka. 14 kill'in 14'ü de benim amına koyayım. Hiçbirinizi vurmamış. Bir iki tane sizi vurmuş da dümenden. Lan! Ses vermeyin lan tünel. Ayda bombayı da attık. Bir can şey köşe. Site'da. Site var. Abi bir canım ve full körüm. Bir kapı bir site. Abi bu ne ya? Amına koyayım hepsi B'de. Bir window bir mid. Kapı girdi last. Kara geçti. Bravo. Oğlum bu ne amına koyayım hepsi B'ye geldi. Aga hile olsa bir kere bana yapmaz. <laughs> Aynen. Aynen kardeşim. B girir mi?
Gamma Doppler Glover bay.
Yok ki.
Ne diyor?
Diğer el atarım.
Gamma Doppler Glover bay.
Attım attım. USB aldım. Diğer el atarım.
Oğlum nece konuşuyor bu adam?
Abi ben anlamadım.
Oğlum skin istiyor.
He. Gamma dapla global dedi.
Lower lower.
He, okey.
Lower var.
Öldü. Şurayı da smoke'tan vuracağım bir saniye. Helal. Ben vurmadım ama olsun.
Window var.
Evet. Sizin adamlar transit çıktı. Fanboy fanboy. Makine misin? Yo. Efendim. Tamam kardeşim.
Al lan nasıl vurdum?
Tamam kardeşim. Kusura bakma. Açık kalmış. Az önce hile açmıştı kardeşim.
Gamma Doppler yeri bay.
Onlar.
Ne diyorum?
Oğlum senin niye Glock Gamma Doppler'ın var abi bıçağın yok?
Sattım ya. 2 tane vardı.
Güzelmiş kek.
Açtım kardeşim o zaman.
Gir gir.
Buna koyayım ya. NT dediğimiz anlardan bir tanesi ya. Yine aynı o anlardan hatırlarsınız, bilirsiniz o anları.
İki long var ya.
Yamagata Kudasai.
Arkan gelecek.
Ya hilelik bir vuruş da yapmadım ki. Ne yaptım ki kanka anlamadım. Yani direkt olarak hile diyor da.
İkisi.
Hani daha ilk round oğlum ne yaptım ya? Dümdüz koştum. Bir B'de Glock'la adam vurdum.
Aa geliyorlar. Bu da geliyor.
Efendime söyleyeyim bir de gittim. Lower'ı vurdum bu kadar. Başka da bir şey. Zaten iki round oynadık. Hani başka herhangi bir şey yapma ihtimalim zaten yok dünya üzerinde.
Yemiş ya.
Ömer'im interneti düzelttim. Aylardır 360p'de izliyordum. Seni artık 1080p izliyorum. Resmen ferahladım. Önceden 1.6 izliyormuşum sen.
Bir şey diyeceğim. Bir şey sorabilir miyim arkadaşlar ya?
1.6 izliyormuşum. Counter 1.6 mı?
Ya benim pingim kaç gözüküyor?
Bakıyorum hemen.
121.
121.
Amına koyayım, bu niye böyle oldu abi ya?
Vallahi yavrum herhangi bir bilgim yok. Ne oldu?
72 68.
Ne bileyim. Ping giriyor, hiç böyle bir şey yapmaz be.
Adam
Lower var beyler. Lower var hala.
gel bayım.
Hala lower var. Mor dikkat et.
Bizim yeşil sikti yeşil.
Amına basabilir adam.
A'yı yardım gel bayım.
Short.
Geliyorum kanka. Şimdi şu lower'ı bir vuruyorum hemen.
Short da var. Low HP.
CT bakar mısın Casim?
Bir short var yavrum. Be careful. Be careful.
Ananın altta.
Yavrum smoke lazım yavrum.
Short low.
Short mu öldü?
Tamam bir kişi kalmış, hadi gidelim.
Short mu öldü? Neresi öldü?
Short da short short short. Short.
Bombayı beyefendi.
Aa, fuck ya.
Short'a dikkatli olalım lütfen.
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyorum. NT dediğimiz anlardan bir tanesi oldu yine.
Evet yüksek ihtimalle sevilecek.
Endeki save'ler aynı.
Beyler biraz fazla belli ettim galiba.
AK.
Baba Allah rızası için ya.
Lan! Lan çaldı biri.
Buna koyayım, ben çalacaktım, başkası çaldı.
AK.
B basalım, bas bas.
Attım attım.
Ben bir info vereceğim.
Bize dolandırıcılık olmaz kesin.
Öyle arkadaş.
İbineler B basın, ibineler. B low HP bir tane var. Bir upper mid lower upper geliyor. Upper geldi.
Vuramadım ki.
Ne yapıyor lan bu?
Sen nasıl öldün oğlum amına?
Anlamadım ki oğlum.
Adam smoke'tan ne bileyim sıkıyordu oraya.
Var üstüne var var.
Double door in Dumbledore. Dumbledore. Be careful. Ya ananı sikeyim, ben mi hileyim siz mi hilesiniz kanka? MP9'da kapıdan mermi geçmiyor. Nasıl vurdun amına koyayım ya? Long da low. Bu ne oğlum, herkes sikmişim.
Double door'da kek.
Long da low HP baba. Long bir can. O bir can.
Tamam oğlum, alın bombayı gidin beye.
He alın bombayı git abi. Abi bomba tünelde al git abi.
Bombayı en yakın sensin oğlum.
Al git abi. Bir can abi adam.
Le dayı, le dayı. Bomba lower'da.
Ömer el bombasının boyutu büyüsün.
Alsanız mı? Ben mi söyleyeyim?
Ben mi yapayım kral? Arkadaşlar yarın maçı sunarım ya. Yarın maçı sunarız. Arkadaşlar siz de size
Diyorum lan yarak bro.
zahmet sizler de kişi başı bir 10 abonelik atın.
Geldi tam.
<laughs> Tamam kardeşim.
Lan amına koydumun göt vereni. Git dilenme lan yayınlarda. Amına koydumun belirsizi seni. Abonelik atın. Param yok. Amına koydumun RP'cisi.
Kişi başı 10 abonelik atın. Size zahmet.
Mid var mid. Lower dikkat.
Şey alacağız da telif hakkı alıyoruz maçların.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun sana.
Ha, beleşe alıyorum da yine de hani para veriyormuş gibi yaparım ben. Yani milleti dolandırırım.
Ah ah!
Low.
Maksat dolandırıcılık yani, yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın, hani iyi bir niyet yok yani, maksat dolandırıcılık. Bir yandan da Metin 2 oynuyorum. Bak bir yandan yayın yapıp bir yandan CS oynayıp bir yandan da Metin 2 oynuyorum. Ben neyim amına koyayım.
Orospusun işte. Orospu. Götünü siktiriyorsun orospu.
Yarın Vavrora'la Falcons maçı var. Ya bu sonuncuları mal alırsın her türlü ya.
Evet evet.
Kanka salağın teki bu. 2 tane kill alabilmiş sadece kanka, mal bu.
Sus la.
Alırsın helal. Aa Tin senin de mi 2 kill'in var kanka? Aa.
Kanki bende ping var bana.
O bizim adamın 2 kill'i varmış ya.
Ama.
Kanka kusura bakma ya.
Bakayım yo 57 ping var.
Burada gidip gidip geliyor, siz görmüyorsunuz.
Kanka kusura bakma, sana da mal demiş gibi olduk ama hakkını helal et, seninle alakası yok yani.
İnanmadım abi.
Kanki sen 4 vurmuşsun ya kanka.
Bence sırf sana mal demek için öyle dedim.
Nasıl kanka?
Sen 4 vurmuşsun be.
Kanka ama ben şimdi 4 vurmuşum ya. Arada 2 katı fark var baba ama bende ping yok kanka
Kanka adamda ping var ama.
O zaman
bende.
Kanka fark bu arada iki kat değil.
sen benim
Fark bir kat.
Kaç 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 kaç.
Abi ben vurdum abi.
Üf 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 üf.
sen 4 vurmuşsun.
Ne amına.
Benim bir tık üstüm malsın.
Süper.
Diyor ki ben daha malım baba.
Bir tık fazla vurmuşsun. Lower var.
Ne var?
Bu nedir?
Xbox'ta şurada köşede. Yaksanız orayı. Lan oğlum niye smoke attın oraya? Hay amına koyayım adamın var ya yapabileceğin en büyük iyiliği yaptın ya.
City, city.
Gelsin sikeyim.
Lower city.
Gel gel bomba sende kerhaneci gel. Gel gelsin oğlum. Mitte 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 gel gel mitte adam.
Yalancı siksinler.
Gördüm lan sağa geçti. Muhtemelen short'a geri geldi, emin değilim. Ya short ya long gelecek bu. Timing yakalamış. Long. Oo çok iyi. Çok iyi kanka. Versin kanka. Bravo. Bravo mermiye eğildi kanka adam. Kankam bu adam da hile maalesef ya. Görüyor musun statsları kanka? Yani şu statslardan geliyor şimdi götümüzü sikecek kanka. Eleman gitmiş hile almış. 0.70 KD var. Ya valla deliriyorum amına koyayım. Deliriyorum ya. Vallahi deliriyorum. Kafayı yiyorum bak. Bak sabahtan beri vuruyor. Çıkmadan mermi atıyor. Hadi bir şey demiyorum ona. Buradan geliyor çıkmadan mermi atıyor. Yine bir şey demiyorum. Ya anan ama şuna da eğilerek çıkmazsın kanka oraya da ya.
Çek çek drop çek. La full.
He? Ne oldu lan?
Bir git drop atmıştım lan yarak.
Ya, duymadım oğlum. Sinirlendim ya. Sikerim duymadım.
Oğlum bomba düştü. Gelsene peşime.
Ya Allah Allah.
KK sen niye tek başıma mala gittin ya?
B'ye gelebiliyor musunuz mu? Sikeyim sizin ananızı, bacınızı, dananızı.
Site'da kutar.
Sizin bacınızı sikeyim ya. Kodum çocukları ya. Vallahi billahi delilendiriyorlar beni ya kanka ya. İlk round 5B'ydi kanka, anladın mı olayı? İlk round neden 5B'lerdi düşündün mü? Kesin kanka pusmuştur, dikkat et. Orospu çocuklarından korkulur.
KK adamın yanından geçiyorsun, görmüyor musun?
Kim?
Sen?
Ya oğlum adamın şey ya, pingi var oğlum adamın.
Smoke'tan çıktım gördüm vurdum işte, daha ne istiyorsun moruk?
Pingim vardı kanka, tamam pardon.
Pingi var oğlum adamın ya.
57 pingi var la.
Oğlum yüksek lan.
Sikerim.
Siz çok tehlikelirsiniz aga.
Öyle.
Tamam abi, en tehlikeli sensin ya, tamam.
7 ping var oğlum.
Sakin ol kral.
K.
Sen niye rollendin ki böyle anlamadım.
Hayırdır birader. Troll mü bu?
Lan kırarım o belini antilop.
Short var.
Antilop mu?
Kırdırma belini antilop.
Kırarım kolunu bak.
O ne lan?
Savaş cebinde
Çekil lan.
Ya şuradan ben çıksam bile ölürüm ya.
Lan antilop mid.
Tamam burası bende abi. Geliyor şimdi bir tanesi. Ya mal değneği bekliyorum şu an.
blokladım ben.
Oğlum vurdum ona da git atla vur.
Ah sana. Blokladın ya. Shift bas mı?
Yarra.
Ne?
Şey diyorum, mavi yarrağına diyorum ya.
Ne diyor yarram?
Tam bir sikişmiş lavuk ya.
Nasıl götten girdim ibneye? Ömer beni sikse. Dur oğlum ya. Antidepresyon içen bir insan bağımlı mı olur? Antidepresyon ilacı. Antidepresyon ilaçları bağımlılık yapabilir.
Çarpmat oldum ay pezevenk.
Evet. Neden biliyor musun? İçinde de çünkü döl var.
Blokladınız amına.
Kaç be?
Ya moru at, moru atın amına koyayım, blokluyor piç ya.
La dur la.
Bir saniye Tunnel var.
KK.
Bismillahirrahmanirrahim. Cin miydi o? Cin miydi o? Öyle yazdı çünkü.
Dedim abi susmadınız amına koyayım, adam geldi vurdu beni. Gördün değil mi nasıl öyle yazdı? Bu öyle yazmak bu oluyor işte kanka.
Ne yapıyor?
<laughs> Böyle oldu adam. Ayağa kaydı geri topladı.
B'ye geçiyorum lan.
Where is
Hacı yat. Hacı sakso çekmez kanka bunlar.
Ya short ama.
Kill.
Siken B arkası bekliyor.
Hani short nerede lan?
Ne bileyim ama kaçtı mı?
Oğlum bekleyin lan.
Ya adam bir de inmiş.
Oğlum adam nerede?
B'ye giriyorum.
Ya o adam B'ye bakıyor şu an. B'ye bakıyor.
Oğlum adam B'ye giriyor ha git.
Sikenzi.
Kanka ping var ya o yüzden işte.
Sikenzi. Burada var.
O sikko dediğin özellik çok işe yarıyor.
Ya sikeceğim.
O sikko dediğiniz özellik aşırı işe yarıyor. Ya şurada ölmüş olmam yapacak bir şey yok.
Mavi.
Ölmüş olabilirim ama vurduğum şeyler çok...
Ver lan abi. Mavi.
La siktir lan.
Sikerim he.
Yarrağıma bak 1,5 saat. Oğlum senin AP bende değil lan. Mor çalmış.
Ben seninkini istiyorum zaten yarrak.
Ha sen benimkini alırsın anca. <laughs>
Ya dayı.
<laughs>
Keke lower var. Lower var short. Info veren yok.
Aferin, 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 aferin.
Oğlum oraya olmadı.
Hadi olay senden hadi.
O sen var ya.
Lava wine, one lava.
Oğlum o mor var ya, morun götünü sikeyim, onun yüzünden öldüm.
Ben şakalası lava.
Benim yüzümden mi?
He senin yüzünden yarak sen.
La dayı, la hadi la dayı sen de.
Oğlum bu ibne hile he, ben size söyleyeyim.
Ananı sikim ne olur var.
Karşı takım hile diyor piçe.
Belli olmaz o işler.
Öyle mi diyor?
Las burada. Lower.
Bomba da orada.
Ben 16 canım. 16.
Harbi var ya dellendiriyorlar kanka ya. Oğlum bir saattir aralıksız gidiyorum gidiyorum ölüyorum ya.
Ne işin var lan orada senin?
Dayı ben sabahtan beri ölüyorum amına koyayım. Ya sana hiçbir şey demiyorlar.
Sen.
Aferin.
Lower indi, lower indi, merdivene bakıyor.
Öleceğim. Ben de öleceğim şimdi.
Bak bak geldi adam geldi. Ya göt deliğini sikeyim.
Yarak. Pink demek ya.
Var ping.
Oğlum adam pingi var pingi.
Yarak pink var. 57 pink var.
Ping oğlum nasıl vursun adam onu?
Keke. Şşş. Turuncu.
Hayır benim anlamadım şimdi.
Sana kireç attım turuncu.
Ya şimdi onu siktir et.
Turuncu sen AP attın, ben sana kireç attım turuncu.
Aa baba bana bir silah atın ya. Benim elimde bir şey yok lazım ya.
Atacuk ya dur takasımızı yapalım.
Yarram, yarram. Çekmeseydin o silahı geçen el.
Turuncu AP atla.
Ya yarak var gibi korumadınız baba.
Turuncu hayır ben sana kireç atacak. Son round turuncu ya.
Lan oğlum 4300
Neyle?
Of ya.
param var ya. AK istiyoruz ya.
AP atla. AP atla kireç atacağım sana.
Kanka AK sikerim AP'ni dur para. Lan AK lazım lan.
La AWP sizin götünüzü sikeyim ya <laughs> harbiden.
Ben AK de veririz abi. Aldın mı?
Tamam.
Bak ya long var ama.
Long var.
Anda alacak şimdi dur.
Short var AWP.
Ne yapıyor lan bu lavuk?
O çocuk hile değil mi?
Öldü base at.
O çocuk kesinlikle hile eminim yani.
T-Base.
Tamam geldim bekle.
Hangisi la?
Oğlum T-Base vuracağım diye öldüm
Nasıl bir dinlemece var?
Jomparo.
ya. T-Base var bir tane.
<laughs>
T-Base var, T-Base var.
Ciddi misin lan?
Evet. Ya ne diyorum sabahtan beri oğlum? Uf, olsun diyor.
Duymadım ki. Duymadım ki baba.
Neyse karşıda 4 vuran var. Ben yine iyiyim.
Bize de 5 vuran var amına koyayım.
Abi ben güzel.
Bir tane 5 vuranımız var.
Abi siz bir çocuğu çok zorbalıyorsunuz.
8-4'lük 8-4 yenen takımda 5 vuran var amına koyayım ya.
Abi adam pingi var.
Kardeş o adam 5 vurmasa sen 14 vurabilecek misin?
Ha?
Evet.
O adamın atıyorum 10 kill olsaydı senin 10 kill olacaktın, anladın?
Ben vururum. Ne alaka?
Eyvallah kanka.
Turuncudan kısardım belki de.
Çünkü toplam alınan kill aşağı yukarı değişmez.
Belki de turuncudan kısardım.
He.
Aynen.
Doğru. Evet.
Turuncudan çalardım belki.
Allah razı olsun. B B B B B.
Tamamdır kanka. B'ye giriyor.
Yani demek istediğim takım oynayalım.
Sağ oğlum.
Hayır sikerim takım oyununu.
Tamamdır kanka. Ya en zayıfımız B'deydi, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Kimle onu diye? Onu diyen kim?
Oğlum öldürseydin.
Ya ananı sikimine kafa gitti geri geldi. <laughs> Orospu.
<laughs> Oğlum çok kötüydü la o.
Fullos çok büyük konuşacağım kanka.
Mermi.
Abi dur sakin ol abi.
Az sonra durum maç bitsin.
Kavgaya gerek yok. Karı görmedim mi abi ya?
Kar kar kar.
Abi biri tünelde bir can, diğeri Green Box'ta.
Ben ne iş ölmüşüm lan? <laughs>
Tünelde last abi.
Sağda lan sağda, ne tüneli amına koyayım.
Nasıl sağda ya?
Windows 6, Windows 6, Windows 6.
Sağa window altı. Oğlum desenize. Oho.
Şimdi mid kapıya çıksam turuncu.
Oğlum oyalamasaydın
Cesede bak cesede. Tek.
Bunun götünü
alıyorduk ha.
Patladı patladı kaç.
sikeceğim ya.
Oğlum bilen kişi söylemiyor.
İkisinin arkana bak.
Ben ne yapayım? Ben tünelde gördüm en son. Gelmiş o adam buraya.
Abi Windows 6'nın adı sağ olmuş. Sağda diyen kim ya?
Yani bak şimdi ben tünele öldüm, tamam mı? Adam tünelden oraya gelmiş. Ama yani bilen adam da söylemiyor ama ben ne yapayım yani?
Ya senin
Kanka o en zayıfınız diyen kimdi la?
La mavi dedi, mavi, inanmıyor musun?
Ben bir şey demedim oğlum, ne alaka ya?
Mavi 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 büyük konuşacağım, bir şey söyleyeceğim kanki.
Ben bir şey demedim oğlum, ne alaka ya?
Söyleme, o adamda 40 kilo taşak var, öyle bir şey diyemezsin adam.
Kanka yok yok kötü bir şey demeyeceğim. Maç sonu taba bas kanka, tamam mı?
Tamam basacağım.
Hile açtı.
B.
<laughs>
B ama B.
Yeter lan.
Ya bu sefer B'de en kötümüz bile yok.
Zorbalamayın adamı.
Boş ya abi.
Windows var lan.
Full körüm, full körüm, full körüm. Ooo.
Hadi bakalım.
Diyorsun. Şimdi gir de bir götten al.
La oğlum çek şu bacağını, vuramıyorum.
Blokla şunu, blokla, blokla şunu. <laughs> Solunda, sol yakın, sol yakın. Abi beni herkes sikiyor ya.
Yalnız ben kill sayısına bakarım, uyandırayım ha, hasara bakmam.
Aynen baba.
Mavi sadece taba bassın maç sonu.
Turuncu da benimle yarışıyor.
Fark etmez ya.
Amına koyayım bak geçerim seni ha.
Fark etmez. Ben hepiniz en son ben geçerim kanka. Takılın siz yani. Ben bilerek vurmuyorum sabahtan beri.
Aa. Kill yarış yapıyorlar. Kill köpekleri.
Sen de 9 vurmuşsun. Hiç 9 vurduğun için triplere gir.
Long geliyor. Long geliyor.
Ben her zaman takım oyunu savunurum.
Ya kanka yani bu nasıl bir şeydir ya?
Long B arkası.
La oğlum bari bana vur
B arkası var B.
Niye giriyor?
lan, götünü kurtardım orada senin.
Eyvallah sana bir şey demedim ya.
Duydu seni, duydu.
Diyemezsin birader.
Bizimkilerden bir şey duyamıyorum.
<laughs>
Oo öldük ama. A site girdiler.
Longa git.
Evet, ikisi de A site'da şu an. Gel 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 gel. Aa lan.
Ya amına koyayım senin ya.
Aa.
Üle üle üle.
Kar lan kar yarak.
Vur şu longu vur.
Mal. Git vur sikerim. Sen
City değil mi?
CT atladı koş low yarım can yarım can.
City atladı.
CT. AP çek.
Bacını sikeyim ya.
Adam daha mal.
Koyayım ya.
68 vurmuşum ya.
Ya yarram City dedin, adam nereden çıktı?
Adama nasıl mal veriyorsun?
CT lan orası neresi başka? Neresi çıkıyor amına?
Adam soldan çıktı amına koyayım.
Rampa amına koyayım. City rampa ya.
Değiştiriyorum. Maç sonu taba basma.
Niye lan?
Niye?
Çeviremem buradan kanka.
Long'u yak.
<laughs>
<laughs> Neyse tamam, yapacak bir şey yok.
Mor senin özgüvensiz bir adamsın Allah.
Ya ben mal gibi oynuyorum ya amına koyayım.
He?
Ben normalde 30 atardım da benim bugün kolum tutmuyor.
Yarrağımı atar.
Ya amını sikeyim, izle şimdi, bırak bana longu. Amına koyayım, çık abi. Çık, arkayı tekliyorum.
B'ye gir.
B'yi sokmayın kızlara.
Hadi bak ben A'ya sokmadım ben, hadi.
Lower 2 lower 2 lower.
Biri gitti. Bir daha var değil mi?
Lower lower. Zırhı var.
Bak kilimi çaldı, bunu bana yazın baba. Bunu bana yazar baba.
Maviyi geçmem lazım dur.
Dur ben şimdi turuncuyu geçiyorum kanka, bekle. Bekle amına koyayım, başladım. Amını sikeyim, şu ayağımı göt deliğimin altına. Kardeşim midden AWP gibi şimdi scope'u açmadan AK'yle vuruyorum hepsini, izle.
Mavi öl de keleşini alayım.
Ben ölmem kanka.
Ya Allah'ım adam telefonu nereye olur diyor.
Aldım baba. Dark galiba.
Mavi de amına koyayım Zanteres kesildi amına koyayım. İddia yaptık şuna bak.
Aldım baba.
Siker ha, ben sizi uyandırdım.
Amına koyayım.
Ya ben dedim amına koyayım.
Adama bir şov yaptık, vuracağı tuttu ya.
Bu adamın böyle oturduğuna bakmayın.
Kardeşim bir tava basar mısın? <laughs>
Bastım kanka.
Maç sonu tava basamına koyayım.
Ne oldu amına koyayım?
En zayıfımız B'de de deseydi keşke adamlar.
Basma.
<laughs>
Basma dedim ama sonradan vazgeçtim.
Kardeşim onu kim dedi ya?
Ortada
O zayıfı kim dedi ya?
Attım flash longa. Dikkat et.
çok koydu kanka. Pingim var dedim. Beni aşağıladınız.
Kanka ya Allah. Kendi kendine dönüyor bu mouse.
Double pick atma GG. Vurmuşum da.
Ya yapma kanka, ne yapıyorsun amına koyayım? Oraya. Oğlum Barut 37 kim lan, ne demek lan? Sen Barut 37 abini tanımıyor musun lan? Ha? Yavşak.
Abi nasıl vuramıyorum ya?
Göt veren. Sen Barut 37 nasıl tanımazsın lan? İt. Git çabuk öğren. Ben de tanımıyorum. Bana haber et. Bilmiyorum ya. Ben de tanımıyorum.
Lan 99 vurmuşum, bir vuruş adamı almış ya.
Bilmiyor musun oğlum, adam 37 santim kaç santim olduğunu yazmış oraya. Görmüyor musun, adam santimini yazmış. Bok herif ha. Adam ilk mesajını attı amına koyayım.
Oo, ne oluyor?
<laughs> Allah çarpsın, ilk mesajını attı adam.
Adamı niye
Silah
Turuncu bende kaldı.
çalıyorsun?
isteyen var mı beyler? Silah isteyen var mı?
Ben.
Trade'ini aldım, daha ne istiyorsun da?
Ne trade adam ölmüş, ben ölmemiştim adamı.
<laughs>
Abi mor trollüyor ya.
Ben ne yaptım abi?
Lan low HP, low HP, long içi, long içi, low HP.
Helal kanka. Helal kanka. Helal kanka. Ha, helal helal.
Bir can, bir can.
Aynen.
Sikerim sus adam. Long, long içinde bir can.
Velet olduğunu iyicene belli ettin yani. Takışarak iyicene velet olduğunu belli ettin.
La ya amına koyayım.
Abi upper alır mısın ya? Ya. Kardeşim upper al dedik. Götten al demedik sana ya. Bekle. Ananı sikeyim, izliyorum baba.
Hileye bak.
Geldi yakın salak. Bir tane daha var. Love lan o love. İki tane love var. Deagle oyna sikmeyeyim seni. Lan Deagle oyna yarak.
Lan nasıl yemiyor?
Ademciğim.
Amcık.
Amına sapladım Adem.
İki canı var adamın.
Oğlum vallahi yemiyor lan. Yalan söyleme. İki can değildi o. Bir tanesini vurdum.
İki candı yarak.
Yemin.
Yeni.
NT yapacak bir şey yok.
Yeğenim ne yaparsın?
Demek ki benim mallığım abi, yapacak bir şey yok. Ama
Hadi mavi beni geçsene.
Çok zor kanka.
kim lan?
İddiamı geri aldım dedim.
Oğlum mavi senin iddiaya girmedi ki, sen nereden çıktın?
Ya bu da amına koyayım öyle geçince hemen beni geçsene diyor ya. Dur amına koyayım.
He harbiden
Kendi
Gel geç gel geç.
amına.
Beşiktaş gibi aynı bana da söylüyor.
Ya baba ve dur silah yok ya. Ekoyum amına koyayım.
Geç 4 tane kasa atıyorum sana geç.
Oğlum B'ye giriyorlar lan.
Ne diyorsun ya?
Ulan adamı zayıf dedim B'ye gitmiyor amına koyayım ya.
Damage de kabul mü? Damage de kabul mü?
Tamam hadi.
Bu amcık yüzünden yenileceğiz ya. Adamı zayıf dedim B'ye gitmiyor adam.
Kim o? Kim o lavuk?
Sen ya sen amına koyayım kim olacak?
La ben ne alaka baba?
Lan ne oluyor lan?
En zayıfımız benim ya.
Lan oğlum adama zayıf dedim amına.
Ya onun önemi yok ya ben. B'de zayıf demedim ki. Genel olarak. <laughs> İzle bırak bana.
Biri değil ki 10 can.
Oğlum bak çok blok yedim ama ha.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Yarak yok yerine otur tak tak.
Ya.
Full blok yedim full. Bunları niye banladın ya? Ne oldu? Kavga mı ediyorlar?
Ya.
Oğlum bırak eden etsin ya.
Maçı benim yüzümden kaybedersin.
Siktir et. Baba kavgalara karışamayayım artık.
Kaybedersin.
Kim ne yapıyorsa yapsın diye saldım ben ya.
Helal.
Siktir et kavgalara.
Yeğenim.
<laughs> Bana bulaşmadıkları sürece önemli değil. İtişerek belli ediyorlar zaten melekliklerini.
Kaç yaşındasın ya?
Neden?
Baba çık çık bakalım şu videoya hemen.
Merak et.
Şimdi hiçbir sorun yok. Bu mavi arkadaşım söylüyorsa ben elime AP geçirirsem roundu kazanırız.
Abi ben takıma niye bu kadar herkes bana düşman oldu?
Kaç yaşındayım tahmin et bakayım.
Baksana adam amına koyayım AP bekliyor.
Kaç yaşındayım tahmin?
27'dir ya.
35. 35 yaşındadır ama ne 27?
Yok lan kim 35 yaşında?
Niye ya o kadar büyük mü geliyor sesim?
Tünel tünel hepsi.
Hayır be, max 27'dir.
Yeğenim öldürdü bizi ya, 29'um da.
Lower, lower in, lower, lower.
Ya işte. Benden bir yaş küçük.
Senden bir yaş mı küçüğüm Flo?
Ha.
Oğlum senin sesin 19 yaşında gibi geliyor.
Diyorum. Küçük gelir. Ama işte 30. Yaşanmışlıklar önemli baba.
<laughs> Ama büyük gelen bazı şeyleri de var yani.
B'ye giriyor oğlum, B'ye niye saldınız lan? B'ye giriyor.
Beleş kilimi alırım baba.
Hadi bak.
Üstüne üstüne.
Ah siktir be, beleş kill kaçtı ama. Bas bas kill lazım, bas bas. Siz oraya giderken ben de buradan keseyim bunları.
Kill köpeği ya.
Amına koyayım ya taşı ya.
Kill dog.
Bu yarrağımın AWP'si lazım olan varsa Zeus atayım piçe de ölsün.
Long girmiş olabilir. Long girmiş, long girmiş.
Olur olur bana lazım abi.
Ya sikerim lan, git lan.
Çabuk çabuk yetiş yetiş yetiş.
Gel lan buraya sikerim seni falan. <laughs> Gel lan buraya.
Lan oğlum gidin bak sikerim. <laughs> Yavşaklara bak ya. Sarı.
Kaçımdır ben?
24.
18.
26.
Sarı.
Hiçbiri değil.
Kaç?
Patlatırım o zarı.
21 yaşındayım ben.
Ne okuyorsun?
Elam.
Elektronik.
Nerede? Üniversite istemene göre kötü bir yerde okuyor.
Haliç Üniversitesi.
Evet tamam.
Elver Baliç Üniversitesi mi? Şakayı anladın mı? Liseleri anlamaz. Baliç Üniversitesi.
Büyük bir şakaydı.
Hile.
Hayır. Sikeni geçmem lazım. Oğlum yapma. Ya gördün mü ya? Ya böyle yarra yersin işte.
Yarra. Nasıl vurdu ya?
Gidiyor arkamdan beni vuruyor ibne.
Abo. Lan rahat git.
Oğlum adam nerede?
T'de. Ay.
İzle. Ya amına koyayım ya. Adam geçemeyeceğim ya. Kille geçeyim kral. Kille geçeyim.
Yok ya. <laughs> Kasayı kaybettin.
Hasarı geçemiyoruz ama hasar yükseldi ya.
Geçeceksin. Geçersin oğlum. Geç, 3 kill al. Geç. 4 kill al geç.
Lan 5 kill almam lazım. 5 kill alsam bile geçmiyor ki. CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde Hellcase tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? OMEREDIC YT kodunu kullanarak beleş 70 cent kazanabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum çekilişlere katılmayı unutma. Unutma katılmayı. Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Geçiyor oğlum, nasıl geçmiyor? Hasar demedi ki adam.
Kimsenin damage atmaması gerekiyor baba.
Geçmez.
Geçmiyor.
Bir el.
Hasar demedi ki.
Killedi baba, killedi değil mi? Killedi, killedi.
Evet sen şey dedin.
Killedi, kill, kill.
Kill hasar da olur mu dedi, o da olur dedi.
Evet, hasar olmaz dedik. Hasar olmaz dedik.
İkisinden biri olur dedi.
Evet, hasar olmaz dedik, evet.
Hasar dedim oğlum.
Hayır demedin ya.
Demedi baba, demedi baba.
Hasar dedim, hasar.
Demedin ya.
Demedi baba. Öyle bir şey yok. Ya sikerim ya. Vurmayın oğlum lan.
Aa!
Yarrak!
Efendim.
Son iki. Hadi onlar da vur, geçtin.
Amına koyayım şimdi başladı ya.
Öldü ya. Rampa oğlum adam.
Orospu çocuğu.
Oğlum çözse.
Hadi.
Orospu çocuğu.
Eşitledi.
Oğlum.
Flash çıkmadı elimden. Flash bastım. Flash gitmedi.
Amına koyayım para yok ya.
Droplasana kanka, hafif atsana.
Kanka al ben AWP atayım size gelin.
Drop at lan. Ulan.
Atarım oğlum hiç. At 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 bana at. Bana at bana mor bana at.
Kim lan o? Kim oğlum?
Bana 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 bana. Arkandayım la. Eyvallah yeğenim al.
Ya en zayıfımızı attın amına koyayım.
Kanka sen bir bok vurmamışsın ki bana niye AWP alıyorsun benden?
Kanka ben full Oğuz vursun diye vurmuyorum.
Allah Allah.
Adam zaten 9-10.
Long.
Beni çok kırdın.
Yok girdi.
Mor sana yapılan muamelenin aynısını bana yaptın. Sen demek ki muamele biliyormuş.
Ananı sikim, niye yemedi o?
Ya.
Yok ya.
Yok yok sakin.
Aa bu son round muydu?
Evet.
Evet.
Gördün mü şimdi abi bana yattığını?
Hepsini sen vur. Hepsini sen vur. Ben birinci olayım.
Adamsın lan adamsın.
Hepsini sen vur. Hepsini sen vur. Çabuk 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 çabuk. Aa buna sokayım dedim. Canımı sikeyim.
Biraz vur, biraz vur, biraz vur.
Ya ya ya. Amına koyayım ya.
Ağla.
Ulan.
Ay.
Hadi bir daha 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 bir daha.
Bir lan bir.
Kanka çerez yazayım mı çocuklara?
Yaz yaz. Oğlum bu ne ya? Sen tek rakam vurmuşsun yani. İki basamaklı bile değil.
Ya sorma ya abi. Çok kötü oynadım bu el.
Ah kanka ya.
Globale bak!
NT aramızda 20 kill kalmış ya.
Globale bak sonuncu.
Ama vay arkadaş ya.
Ya global olsa ne olur ya Ramiz. Ne oluyor? Global olunca ne oluyor yani? Bir şey mi oluyor bana?